Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sayfayı kopyasını yapacağız. Şimdi ne diyor? Yemekte uyulması gereken görgü kuralları işaretleyin. Başkası tabağından yemek yememeliyiz. Doğru. Yemek yerken peçete kullanmalıyız. Doğru. Ağzımızda yemek varken konuşmamalıyız. Doğru. Tabağa yiyebileceğimiz kadar yemek koymalıyız. Doğru. Kendi bardağımızdan su içmeliyiz. Doğru, yani başkası bardağından su içeceğiz değiliz. Ağzımıza büyük lokmalar almalıyız. Hayır. Boğazımıza kaçar. Yemeğimizi kendi yemeliyiz. Doğru, bu en önemlisi. Yemek yerken ağzımızı şapurdatmamalıyız. Doğru. Şimdi burada ne diyor? Sağlıklı yaşam için aşağıdaki verilenlerden hangilerinin yapılması gerekir? İşaretleyiniz. İşaretleyin işte. Yeteri kadar uyumak. Arkadaşlar ben anlamadım onu. Şimdi anladım arkadaşlar, çok kolaymış. Yeteri kadar uyumak. Yani doğru. Tırnaklarımızı düzenli olarak kesmek doğru. Her sabah ellerimizi ve yüzümüzü yıkamak doğru. Düzenli ve dengeli beslenmek doğru. Yemeklerden önce ve sonra ellerimizi yıkamak doğru. Yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalamak doğru. Ayda 3 kez banyo yapmak doğru. Düzenli olarak spor yapmak doğru. Arkadaşlar bunların hepsi doğru. Şimdi arkadaşlar başka zamanda buraya yaparım. İsterseniz yoruma yazın, yapayım mı yapmayayım mı? Bay bay. Dur, bay bay. Arkadaşlar daha kaç sayfa var, haberiniz var mı sizin? Bak şimdi. Kaçtan kaça kadar yapmışım? Bak arkadaşlar şimdi 5'ten kaça kadar yapacağım.